Arkadaşlar hoş geldiniz. Beyazlar Ray Robson, siyahlar Hikaru Nakamura. Efsane bir karşılaşma. E4 hamlesiyle karşılaşmamız başlıyor. C5, at F3, D6 ve D4. Açık Sicilya. C alır D4, at alır D4, at F6, at C3 ve G6. Dragon savunmasını tercih ediyor Hikaru Nakamura. Çok tehlikeli bir devam yolu Sicilya'da. Özellikle beyazlar H4, H5 sürüp bu kanattan ciddi saldırılar yapabiliyor. File 3 beyazlardan, fil G7, F3, kısa rok ve vezir D2. Buraya kadar hamleler açılışın gerektirdiği şekilde gerçekleşti. Siyahlar A6 ve 5 sürmeli ya da D5 sürmeli ya da at C6 at E5 gelerek C4'e atı yerleştirmeye çalışmalı. Beyazlar da uzun ok atıp şah kanadından saldırmaya çalışacak. Enteresan bir oyun olduğuna size garanti edebilirim. At C6, fil C4 fırsat bulan beyazlar hemen filini A2 G8 çaprazına gelişiyor. Bazı konularda sevgili arkadaşlar, eğer beyazlar fil C4'ü çok fazla geciktirirse D5 gibi bir hamle olabiliyor. D5 sürüşü gibi bir hamle. Çünkü E alır D5'e, at alır D5, at alır D5, vezir D5 sonrasında siyahın herhangi bir problemi kalmadı. Çünkü örnek veriyorum uzun ok atın A2'deki piyon boşta, uzun ok atamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? A3 mi oynayacaksınız? Bu sefer de şimdi at C6, E5, kale D8 ve gelişimi tamamlayan siyahlar E piyonunun verdiği rahatlıkla taşların herhangi bir problem yaşamadan çıkmasını verdiği rahatlıkla gayet iyi bir konumda kalmış olur. Bu sebeple D5 sürüşüne burada beyazlar E5 sürmeli. At E8, F4 bu şekilde devam edebilir ama bunlarda da F6 sürüşleri var. Konunun çok fazla karıştığı için yani burada bırakabiliriz. Ama şunu bilmekte fayda var. Fil C4 hamlesi geciktirilirse her zaman burada siyahın D5 sürüşü olduğunu unutmayın sevgili arkadaşlar. Vezir D2, at C6, fil C4 dedik ve hemen siyahlardan fil D7 hamlesi geliyor. Ray Robson hemen uzun rok atıyor sert bir şekilde. Amaç G4, H4 buradan saldırmak dediğim gibi ve Nakamura burada kale B8 hamlesine imza atıyor. Arkadaşlar burada birden çok fikir var. Mesela normalde ana devam olan bir tanesi kale C8'dir. Fikir de şu. Örnek veriyorum H4 sürün. Atılır D4, fil alır D4, C4'teki fil boşta. Dolayısıyla burada kale C8'e beyazları mutlaka fil B3 oynaması gerekiyor. Bunlara da yine birkaç farklı fikir var. Bir tanesi at D4, fil D4 ve fil C6 ya da fil B5 sürüşü. Diğer fikir de şu. Asıl fikirlerden bir tanesi bu atın E5'e yerleşmesi. Ne alaka diyeceksiniz? Çünkü şöyle bir olay var. Mesela şah B1 H4 oynayalım yine. H5 oynansın. Mesela kale E1 oynayalım. Arkadaşlar at C4 gibi bir hamle var. Yani bu at C4'ü kesemiyorsunuz. Yani vezir E2 mi oynayacaksınız burada? Ne yapacaksınız at C4'ü kesmek için? Vezir E2 oynarsanız A6, yine B5 ve at C4 fikri var. Siyah at bir şekilde C4 karesine yerleşiyor. Peki C4 karesine yerleşince ne oluyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar C4'teki kalenin birden fazla fikri var. Fikirlerden bir tanesi 4'e yapılan baskı. Diğer bir fikirde müsait bir zamanda bu kale C3'e vurularak feda yapılabiliyor bazı konularda. Dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, bu fikirlerden bahsettikten sonra hemen oyunumuza geri dönüyoruz. Uzun roka kale B8 oynuyor Hikaru Nakamura. Arkadaşlar fikir burada at alır D4 aldıktan sonra B5 sürerek hemen şah kanadına ilerlemeye çalışmak. Bir tane fil B3 oynamış Ray Robson ve at A5 geliyor Nakamura'dan. Geliyorum diyor vezir kanadından, hazır ol diyor ama Ray Robson sen de hazır ol diyor ve hemen fil H6 hamlesine imza atıyor. Evet, Dragon'da arkadaşlar zaman birçok açıda çok değerli ama Dragon açılışında emin olun çok çok daha fazla değerli. Yani yarım hamle bile kaybetme lüksü iki tarafında yok. Fil H6'ya Nakamura fil alır H6 almış. Normalde mesela BB sürüşü tercihi gelebilir. Ama Nakamura burada fil H6'yı tercih etmiş. Çünkü fil H6 vezir H6'dan sonra bakın arkadaşlar, vezir buradan biraz uzaklaşıyor ve hemen BB sürüşüyle siyahlar vezir kanadından gelmeye çalışıyor. Yalnız burada Ray Robson hamlesi çok güzel, at D5. Gel diyor, taşları keselim diyor. Bakın F6'daki at Dragon açılışında ki birçok açılışta arkadaşlar çok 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 değerli. Çünkü H7 karesini kontrol ediyor. Ek olarak H5 karesini kontrol ediyor. Buradaki attan kurtulmayı başarırsa beyazlar hemen H4 H5 sürecek, HG6 ve H hattında vezir ve kalenin uyumuyla çok hızlı bir mat elde edilecek siyah filin de yokluğuyla. At D5 hamlesinde burada at alır B3 oynamış Hikaru Nakamura. At alır B3 geri geliyor beyazlar ve siyahlardan çok enteresan bir hamle sevgili arkadaşlar. İsteyenler videoyu durdurup düşünebilirler. Arkadaşlar bu konumda siyahlar E5 oynuyor. Ne alaka diyeceksiniz E5 sürüşü? Örnek verelim arkadaşlar. Mesela A5 oynayın. A5 oynarsanız at alır F6, E alır D6, E alır F6 ve kale çarpı D6 var. D6'daki piyon boşta. Peki E6 oynayın o zaman. E6 oynayın. Arkadaşlar yine at F6, vezir F6, yine kale D6 var. Peki E5 sürüşüne niye aynı fikir yok? Çünkü arkadaşlar E5 sürüşüne at F6 ki oyunda da at F6 oynanmış. Vezir F6'dan sonra D6 karesi vezir tarafından korunuyor. Çünkü E6'da bu veziri bloklayan herhangi bir taş yok. Ama Ray Robson burada durmuyor. İsteyenler durdurabilirler, videoyu düşünebilirler ve hemen H4'e imza atıyor. Ben saldırıya geçiyorum diyor ve siyahlardan çok kritik, çok güzel bir hamle. Gerçekten çok klas bir hamle. Kale B6 oynuyor siyahlar. D6'yı buradaki kaleyle de savunuyor. Böylece artık vezir G7 savunması bitti. Veziri kesmek istiyor. Oyun sonuna girmek istiyor. Hayır diyor Ray Robson. H5 sürüyor ve siyahlardan vezir E7 hamlesi. Peki niye vezir G7 oynamadı Hikaru Nakamura? Arkadaşlar vezir G7'ye burada vezir E3 kaçılabilirdi. H6 sürüş tehdidiyle burada vezir E7 hamlesi tercih ediliyor. Çünkü E'deki vezir zaten F alır G6'dan sonra hem D6'yı hem de H7'yi savunuyor olacak. H alır G6, F alır G6 ve vezir E3 geliyor Ray Robson'dan ve siyahlar fil E6 ile filini geliştirmeyi başarıyor. Böylece beyazların aslında aktif bir şekilde başladığı saldırı bence bir sonuçla Hani buluşmadan çok erken bir şekilde vazgeçiliyor mu diyelim, vazgeçilmek zorunda bırakılıyor mu diyelim. Birden beyazların saldırısının yok olduğunu görmekteyiz ve hemen kale H F1 oynamış Ray Robson, H hattından çıkıyor. Peki diyor o zaman Hikaru Nakamura kale C6'ya imza atıyor. Beyazlar F4 sürerek şah kanadından gelmeye devam ediyor. Vezir C7, şimdi C2'ye saldırıyorum diyor kalenin tehdidiyle birlikte. Kale D2 savunmadayım diyor ve siyahlar çok güzel bir hamleye imza atıyor. A5 çift ünlem. Arkadaşlar bakın, siyahlar etkin savunmaları yaptı. E5, F alır G6, vezirin F7'ye yerleşmesi, filin E6'ya yerleşmesi ve 7. yatayda açılan boşluk sebebiyle vezirin C7'ye aktarılması ve sonrasında zamanı bulan Hikaru Nakamura hemen A5 sürüyor. 10 hamle önce söylemiştim. Yarım hamle, yarım saniye kaybedecek vaktimiz bile yok sevgili arkadaşlar. Şah B1 oynamış beyazlar. Hemen A4 sürüyor siyahlar. At C1 ve B4. Siyahlar akın akın ilerliyor. A5, B5, A4, B4 merdiven çıkar gibi ve beyazlar hala şah kanadından elle tutulur bir şey yapamadı. Kale D F2. Ben şah kanadından artık geleceğim diyor ama E alır F4 geliyor Hikaru Nakamura'dan. Kale alır F4'e kale C8 iki tarafta üçledi. H, C hattından siyahlar üçledi. Beyazlar üçlememiş, ikilemiş. F hattından ikiledi. Şu an siyahlar net bir tehditle geldiği için daha tehlikeli. Hemen C2 almak istiyor. Arkadaşlar burada enteresan bir hamle geliyor beyazdan ve kale F6 geliyor. İsteyenler videoyu durdurup hemen düşünebilirler. Hikaru Nakamura burada E6'ya yapılan saldırıyı görüyor ve sizce fil F7 mi kaçıyor? Arkadaşlar fil F7 kaçılmıyor. Zaten fil F7 kale F7 var. Fil D7 mi kaçılıyor diye soralım. Arkadaşlar fil D7 kaçılsaydı burada beyazlar hiç ilgilenmeden vezir G5 oynardı. Kale C2 aldığınız zaman kale G6 şah, H alır G6, vezir alır G6, şah 8 ve kale H1'den sonra herkese selamlar. Çok şık bir mat olacaktı sevgili dostlar. Bu vezir G5 fikri sebebiyle siyahlar fil D7 kaçmakla vakit kaybetmiyor ve hemen kale C2 vuruyor. Feda diyor, fili alırsan al diyor. Peki diyor Ray Robson. Kale alır E6 alıyorum ben o zaman diyor. Ne alaka diyeceksiniz. Videoyu durdurup yine düşünün arkadaşlar. Kendiniz bulmaya çalışın fikri. Burada Nakamura'nın bulduğu plan çok güzel. Vezir C4 çift ünlem. Hikaru Nakamura ben vezirlerimi iyi kullanırım diyor. Çünkü hem F1'e hem de E6'ya saldırıyor. Şu an bir taş geri olduğunu unutmayalım. Burada Ray Robson hemen kale E F6 oynayarak kalelerini arka arkaya getiriyor. Aynı dikey hattında şu an net bir şekilde siyahlar taş geri diyebilirsiniz ama Nakamura burayı da hesaplıyor. Videoyu durdurup bir kere daha düşünün de burada siyahın saldırıyı nasıl olgunlaştırabileceğini bulmaya çalışın sevgili arkadaşlar. Nakamura burada şah 8 oynuyor. Tabii ki espri. Nakamura burada A3 oynuyor sevgili arkadaşlar. Komple parçalıyor burayı. B3 niye oynamaya diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar B3'e C alır B3, alır B3, vezir B3, iyi akşamlar. Vezirler kesildi. Saldırı yaparken çok dikkatli olmanız lazım. Herhangi bir hata kesinlikle affedilmez Sicilya açılışında. A3 sürüşü geliyor burada. A3'ün fikrini de birazdan göreceğiz. B alır A3 almış beyazlar. Siyahlardan B alır A3 ve vezir alır A3.
Hiçbir şey elde edilmedi diyebilirsiniz. Ama burada arkadaşlar Nakamura'nın pozisyondaki aktifliği değerlendirmek adına yaptığı girişim bir adım daha ileri gidiyor. Enteresan bir cümle oldu ve kale çarpı C1 vuruyor Hikaru Nakamura. Kale alır C1, vezir alır E4. Şu an iki tane bir beyaz kaleye karşı savaşıyor. Aynı zamanda vezir de var. Net bir şekilde siyahlar vezir geri. Ne alaka diyeceksiniz? Arkadaşlar alaka şu. Bu konumda şah A1 ya da şah B2 oynamak zorundasınız. A1'e giderseniz vezire 5 şah var. Vezir B2 kapattığınız anda kale C1 iyi akşamlar. Çok şık bir mat oldu. Şah B1 kapattığınız zaman da kale B8 şah var. Şaha yer yok. A1'e gidemiyorsunuz. C2 karesine giderseniz vezir E2 bir şah daha var. Şah C3 giderseniz vezir E3 bir şah daha var. Ve arkadaşlar bu şah veziri koruyamadığı için siyahlar vezir kazanmış olurdu. Bu sebeplerle, tüm bu sebeplerle sevgili arkadaşlar bu konuda şah 1 gidemiyorsunuz. 5 hamle sonra çünkü veziri kaybediyorsunuz. Şah B2 çıkmak zorunda kalıyor Ray Robson. Buna yine vezire 5 şah. Kale C3. Bakın şah C2 falan gelemiyorsunuz. Herhangi bir hamle yok. B1'e giderseniz biraz önce söylediğim senaryo yine gerçekleşecek. Kale C3 oynandı ve şimdi kale B8 Hikaru Nakamura'dan şah C2'ye Nakamura basitçe önce vezir F6 alıyor. Kaçan bir tren yok diyor. Sıkıntı yok. Treni ben sürüyorum zaten. Kaçan bir şey yok diyor. 2 piyonla 3 piyon. Şu an siyahlar 1 piyon önde. Ek olarak B hattındaki kale ve F hattındaki ve bu çaprazdaki A1 A8'deki vezir çok aktif konumda. Kale ve vezirin uyumu var. Ve beyaz şah çok zayıf siyah şaha göre. Arkadaşlar bu konuda kale F3 oynamış Ray Robson, Hikaru Nakamura vezir D4 oynuyor. Kale B3, vezir 4 şah, şah C1, vezir 1 bir şah daha, şah C2, vezir 2 bir şah daha, şah B1, vezir D1. Siyahlar adım adım ilerlemeye devam ediyor. Vezir C1 kapatmış bu sefer ama kale alır B3 alıyor şimdi Hikaru Nakamura. A alır B3, vezir alır B3, şah A1, vezir A4 bir şah daha, şah B2, vezir B5 bir şah daha, şah A1, vezir C5, gel vezirleri keselim diyor. Çünkü oyun sonunun kazananı Hikaru Nakamura olacak tabii ki. Çünkü 3 piyona bir piyon var. Vezir D2 burada beyazlardan ve H5. Tamam diyor artık buradaki vezir zaten şahın hareket etmesini engelliyor. Peki diyor Ray Robson şah B1, şah G7, vezir B2 şah, vezir E5, vezir B7 bir şah daha, beyazlar bir şey yapmayı deniyor. Şah H6, şah C1, D5 sürüşü Nakamura'dan, şah D1, vezir E4. E4'teki vezir hem şey geçirmiyor hem de 5'i kontrol ediyor hem G6'yı kontrol ediyor hem de G2'ye saldırıyor. Vezir B2 beyazlardan şah G5, vezir D2 şah, şah G4, vezir H6 şah ve G5'ten sonra Ray Robson terk etmek zorunda kalıyor çünkü piyonlar akın akın geliyor ve beyaz şah yardıma gelemeyecek. G2'de düşecek ve sonrasında piyonların vezir çıkmasıyla oyunu kazanan taraf Hikaru Nakamura olacağı için bu konuda Ray Robson terk ediyor. Lütfen videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Maç önerisiniz varsa da aşağıya yazabilirsiniz. Kanala abone olursanız seviniriz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.